Bir dakika sonra. Otur otur şöyle otur. Böyle otur. Yer, yer öyle çek. Tepesinde dikilme.
Benim kızım da yapacak değil mi kızım? Benim kızım da becerecek. Zeynep geçen kaç pezi kestiydi? Ne?
Tamam.
Benim oğlum böyle şeyleri çok seviyor ya. Vallahi herhalde şey olacak galiba ya. Kameraman olacak. Kızım. Ne yapıyorsun kızım? E biraz da sen konuşacaksın oğlum, bana şey diyecek değil mi ana diye ya şey. E, Erkan Davulcu. Bu da he diyor. Hadi altına bir de minder versin deden bir yerlerden bulsun da.
Ben, ben bunu
Şöyle.
Daha denemedim. Zinet geçen Yunus'tan aldığım onu. O aynı Bim'in unundan. Değil mi?
Durun.
E?
Sarı paket mi?
Markası neydi?
Sarı mı diyorsun?
He, sarı torba gibi.
Evet, dur.
Hmm. Bim'de de aynı. Ama şeyde Yunus, Yunus'ta da aynı. Ben Yunus'tan aldım o gün.
Bu çok sert sert.
Sert mi?
Evet. Bohçası da ki sert oluyor.
Neydi? Mısır ununa mı katarak çörek, çörek yapayım ben onu?
Evet, ben aslında o çörek yapacaktım. Tamam, unuttum. Tamam, yapacaktım. Başa gidiyor.
Ne minder istiyorsun kız sen buna?
Çocuğun altına geliyor, burada mindersiz oturuyor.
Yok ki minder. Nerede?
Abi suratını niye almıyorsun abi? Şöyle yapsana biraz oğlum ha.
He.
Ha.
Nereye koydum biliyor musun? Orada gıllet var ya, koltukların gılleti, hani bazaların gılleti.
Sen de sor bakayım bak.
Onun içine soktum yastığı. Bulamadın mı?
Neden, neden odaya baktı
O gılletin içinde kızım, gılletin içinde o küçük minderle. Baz, bazanın, bazanın gılleti var ya, bazanın gılleti.
Milletin içinde.
Onun içinde.
Nerede? Bazanın milleti mi?
Baza, bazanın gılleti var ya, ben onun içine soktum ben onu.
Nerede bazanın milleti be?
Ah çünkü. Desene.
Ha şimdi şunu ver oğlum. Şunu vereyim. Ha, tamam.
Çekilir misin?
İşte öyle.
Rüyasına mı yaptık bazanın şeyinin hemen minderi şeyin içine soktuğumu?
Ne bileyim kalap ediyorlar.
<laughs> Biz hadi minder arattırıyorsun.
Bir tane daha var orada.
Ne? Nerede anlıyorsun?
Sen,
İ. İ. İ.
aslında gardırobundan da bir
Kızım beri gel.
bir dülbet alıversen de askuluktan şu çocuğun başına ediverse anası.
Var dolabından mı?
Al, askulukta vardı dülbet.
Eyvah.
Eskilerden biri ne diyor işte yıkadıklarını.
Nerede? Nerede? Orada.
Vallahi bulamaz ya.
Benim bir şeyim yok ki.
Nasıl ya?
Çoktur ama elden hiçbir şey gelmez.
Böcek vardı.
Ne?
Burada böcek vardı. Geziyordu. Benim ben de şöyle yaptım.
Peynir. Takabilirse taksın.
Gel. Video çekelim video.
Kay, kayar kayar çocuğun başından kayar o.
Bakayım nasıl oldu?
Yapmak istemiyorum.
Bakayım. Ay, yakışmaz daha sana sonra.
Yapmak istemiyorum.
Yakışmaz kara karıya.
Yapmak istemiyorum.
Ama sen bana yardım edeceksin kızım. Sen hamur atıyorsun ya. Sen bana yardım edeceksin kızım.
Yapmıyorum.
He? Niye?
Küçük aslan ben bir tane istiyorum. Ben takarım.
Zinet. Hani?
Hmm, sesim çıkıyor ya. Yapma dedim sana karşı.
Güzel güzel. Ay, kızım kılın çıkıyor kılın.
Ne?
Bak. Baban kıl çıkanı iğreniyormuş kızım.
Biz bağlıyoruz ya, o yüzden bizi rahatsız etmiyor. Siz bağlamadığınız için böyle rahatsız ediyor. O yüzden.
He.
İstemiyorum.
Şöyle yap ya da dur.
Ya çıkıyor saçım burada ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hayır çıkıyor.
Olsun olsun.
Çıkıyor ya seni.
Ama çıkıversin orada neydi?
Dur.
Çıkıversin. Bırak.
Paket lastiğini bağlıyor mu şuna? İki dakika, iki dakika paket lastiğini.
Kafa
Ha, bırak bırak. Böyle olmayınca.
Hayır.
Hı.
Sanki bir şey yapıyor.
Sanki bir şey. E ben sen bunları koyacağım.
Hı?
Şu küçük tepsileri versin anam. Onlar ha.
Tamam.
Onu onu bir siliversin küçük toz şey.
Anne gel. Anne gel. Sil.
Çekmeceden bez al. Bunlar kurumamıştı.
Heh, şimdi ne olacak ya? Hadi
Sen altı. Olmayacak ki be. Sen daraltacaksın orayı yavrum benim. Neyse sen bırak ya. Ananız etsin kızım hadi. Hamur ama cıvıda da güzel yapışıyor hamur şey. Birbirine iyi yapışıyor.
Kaç günlüğüne geldiyse sizin şey.
Kim?
Ramazan.
Bu gidiyordu.
Öyle mi?
Kaysana.
Yatacak yerleri de dar ya. Yatmıyor, Boyabat'a gidecekler. Kaloriferli mi diyor Boyabat?
Böyle böyle.
Tamam işte akşam dolacaklar arabaya. Gidecek karşıya.
O seçmiyor ya.
Hı?
O seçmiyor öyle.
Seçmiyor da yer yer. Yani kış gününde yer yok lazım. Ya, özenmedim bile yoğuraka. Dört bezi de dar ediyor tencereye değil mi?
Nerede diyor?
Ama koyma.
Üç bezi tam iyi geliyor.
Hiç nehir alma evde sen.
Nehir aldım.
Babaannenin suratını hiç
Burayı neden peki?
Ufura mı gidiyor kızım oraya?
Ne?
Az öte çekiversin niye? Ha işte öyle. Ha toprağa gitti.
Ama hala ama, ama şeysi sana bir şey olmaz.
Toprağa gitti bak.
Benim az önce burada böcek vardı. Böcek vardı. Elime gelirse korkarım.
Peynirler de sert sert geliyor Zeynep. Allah sert yine. Tam övmedim ya.
Annemin ne, ne gibi yapsam?
Ulan bir gören bunlar ne diye der ya. İnternette koysan oğlum bunlar ne? Az öte git.
Ters. Böcek var diye oraya gel. Böcek. Bu bembeyaz olmuş. Şurası
Anam.
Herkes toplahamı
Her gün yemiş gibi Hakan bıkmış baksana. Bir peçete yırttı ver oradan. Ya şu parmağımı yalamayayım.
Bakma öyle dedim ya, o seviyor.
Kim?
Hakan.
Vallahi ya. Bıkmış gibi yani bir hali var ya. Her zaman
Geçen bile erişte sarımsaklı mı dedim, yağlı yağla yağla yağlı daha iyi gidiyor diyor.
her zaman mı yapıyoruz be yavrum ya?
O seviyor.
O kız da kadın, kadın yoğurt torba yoğurdu getirmiş. Bak yazık yani. Atayım mı çöpe?
Hadi anne.
Çorba karıştırsam ot man. O da, o da tarhana kadar da şey etmiyor.
Ee, en giden tarhana.
En güzel tarhana vallahi.
Anne ne dökülmüş?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet bunu işini keşkek yemiş işte.
Kim?
Ha.
Neymiş?
Keşkek.
İş yerinde mi?
He ben pişirdim keşkek. E, ben pişirdim işte.
Nerede? Orada mı çıkmış?
He.
Allah Allah.
Anne sen yapma.
Yapıyor musun?
Oturamıyorum. Küçükler.
Tövbe estağfurullah, tövbe, tövbe, tövbe. Tövbe estağfurullah, tövbe. Kızlar.
Ana vallahi.
Kızlar, kızlar.
Ben yer kalktım.
Kızlar, kızlar, durun. Kızlar. Ha böyle koymak istemiyorum. Götürüyorum hepsini.
Yap öldürdüm ben. Zaten ince.
Hadi onlar da at, onlar da. At onlara kızım, at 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 at.
Ne?
Çay tepsisine.
Ne?
Ver ver tepsine. Kurusu yok muydu ya bir nerede?
Elime düşmüş.
Değil mi? Kirpikli orada doğru. Mesela kirpikli yer orada.
Ana şunu at at hepsini birden at hepsini. Hepsini at. Orada düzelt kızım hepsini at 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 tepsiye at at. Ha işte at toplama şöyle şöyle.
Hemen diyeyim.
Ha tamam.
Elimde aldım.
Niye büyüğe kozu koymayacağım şuna?
Ya neden yumuşak olmuş?
He?
Gerek var mı?
Bir tane daha mı keseyim ya?
Yumuşak olmuş.
On fazla etsin ya.
Bu balon gibi patlıyor.
Pencerelerim de pek normal yani büyük değil.
Anne bak balon gibi patlıyor.
Yapışmaz be. Yağ koyuyor.
Ablam
Tamam işte. Üçünü buraya dizeriz, ikisini. Bir de te- sofrada kalır dört işte.
Ha şunu yapma mı diyor.
Bak kaç tane var daha?
Bir tane daha keseyim dört olsun diyorsun ha bu. Gel hamurun artsın belki önemli değil.
Aa kardeş ben.
Kızım üstüne ne olacak dur.
Neyse olmayan
Ay çok meraklısın ya.
Şunu çek şunu şunu yanı başını çek şöyle.
Çünkü olmayan da
Şunu hepsini çek.
Şöyle şöyle kolu kolu geldi koluna geldi.
Bunlar şişiyor bak. Güzel şiş.
Hah.
Zaten bütün olsun.
Kızım üstüne sıçramazsın üstüne büller.
Sadece uzaktan mı sürdü?
Kız çağır.
Ne diyor?
Götü şişti. Ne? Hmm.
<laughs>
Allah razı olsun. Yapamam demeye ya. Fatma abla diyor. Elimizden ne gelirse diyor. Bizimkiler de şu. Bizimkiler yobaz biraz.
Halan da var mıydı?
Kuzeyde var.
Hmm. Ne diyecek? O ne demiş?
Evde.
Evde.
Allah ya.
Evdeymiş.
Neden böyle olmuş?
Ya Yılmaz hangisiydi birisi? Şu tepelere çıkıyordu fil, teler, kamera omuzunda. Senin düğünde de Niyazi'ydi.
Onun kızı büyümüş. Beyaz tenli gene.
Kim? Kim?
Yeter'in kızı.
Büyümüştü gayrı. Hele şeyinki gelinlik gayrı. Geçiyor bile. Hüseyin'inki.
Evet, evet.
Gece geçiyor bile maşallah.
Güzeldi maşallah.
Hanife güzel, Hanife de güzel, Hanife de. Halasından güzel. Anasından da güzel, ana, halasından da güzel.
Şey güzeldi be, Özlem güzel değil. Oğlana bakınca şey gibi.
Ha, Özlem şey pısırık pısırık.
Ben ben de koyayım ya.
<laughs>
Ben de sana İki tane aldım. Önüme geldi. Buraya.
Saçında sofrayı şey süpürüyor.
Urfa'yı. Bir tane yıkarız değil mi Nehir?
Hı.
Su bol. Sabunumuzu var.
Hı.
Evet.
Yıkamayacağız. Şimdi olmuş bu şey.
Yarın kurban esası değil mi Nehir? Abi almaya gideceğiz. Ekmek almaya geleceğiz ta.
Saat, saat kaç ya?
Tabii saat kaçacağız?
Bunlarda saat yok.
Bunu da sen koy. Nereye koyayım? Ben nereye koyayım? Koymaya yer bulamadım.
Nehir tamam dur. Olur niye olmuyor?
Alüminyum yok, alüminyonu koya götürdük. Alüminyum yok. Bardak doldurdum da içine koya götürdüm onu ben.
Bunu nereye koyayım? Ne diyeceğim? Ne yapayım?
At ağzına midene.
Şimdi.
Ha, midene götürüver.
Hem hepsini yapacağım. Bir tane tamam. Sakız yapışıyor. Adam da olmuş kalmış.
Su, tuz.
Ha şöyle konuş konuş.
Sonra cuma bunları atıyoruz. Pişene kadar karıştıracağız. Sonra soğuk su koyup dinlendireceğiz. Sonra süzgeçten geçireceğiz. Su, suyun yapmasını bekleyeceğiz. Sonra cevizle tereyağıyla sos yapıp yiyeceğiz. Bu kadar. Sonra ertesi... Ay, pardon. <laughs>
Tereyağı yok bu ama şey yok. Fındık, bir avuç fındık varmış, onu yaptık bu. Yok.
Getir getir öyle.
Hiç dokunma, hiç dokunma.
Sonra bol yapacağız tereyağlı.
Nasıl versene buraya. Kızım.
Tencereye suyu dolduruyoruz. Sonra tuz atıyoruz. Yağ atıyoruz birbirine yapışması için, yapışmaması için. Sonra kaynaktan sonra kaydırmalarımızı koyuyoruz. Sonra pişiriyoruz güzelce. Sonra soğuk su koyup dinlendiriyoruz. Ondan sonra cuma süzgeçleri koyup süze, suyunu süzlendiriyoruz. Sonra <laughs> sonra tereyağıyla sos yapıp yiyoruz.
O kadar işte.
Afiyetçe.
Bu kadar işte.
Sen yapıyor.
Ee, malzemeden sakınan mı var? Gelin de yapın burada.
Yetmedi.
Gel.
Ben bunu korkuyorum. Niçin bağlamışsın?
Duman çıkartıyorsun.
Bakma dedim.
Yine mi konuşuyor abi?
He?
Ha. Yapış yapışlı gitsin diye oğlum suya tutuyoruz bak. Şimdi açıkta suyu koyunca süzgece koyacak, boşaltacağız. Ondan sonra tepsilere koymak. Afiyetle yemek. Tereyağı bol olursa daha tatlı olur.
Ay şu çıktı. Altına tükürttü.
Şimdi kapatacağım da.
Sonra cuma süzgeçleri koyuyoruz. Tamam mı? Sallasa gitsin diye. Bak. Yapalım böyle buraya. Biraz daha. Abi su alayım. Sevla yaptı onu. <laughs> Gitsin. Sonra ama suyunu süzdürüyoruz.
Biraz suyu aksın.
Şöyle su yaksın. Tamam. Okey. Göster. Az bir fındık alalım.
Çöreğini aldım.
Hadi artık çatal bıçak çıkar. Çatal çıkar. Ay.
Normalde un var.
Yağ da getir söyle. Süslemeye bak. Kendi kat, kendi kat. Fazla karardı gibi. Getir. Akıyor su gibi ya.
Değil mi?
Baksana kenarına.
Bunu mu alayım?
Bunu da bir tane yukarı kaldır söyle sen zahmet hadi.
Al vereyim ben de.
Şu
Şimdi de yaktırma.
Dur Sevo.
Biraz çıktı mı bu onun ya? Şey.
Hadi artık.
Tamam.
Yemek yiyelim.
Onu o yan ya da bu yanda dursun o.
Hadi artık yemek hazır desin biri.
Şuraya şimdi.
Hadi hadi gibi parça.
Şöyle biraz koyalım. Gel.
Niye kat kat koyuyor?
Sular gitti ya.
Evet sular gitti ben de.
Aa.
Hadi acaba çeşmeden mi kesiliyor ben de aşağıdan?
Banyoyu mu açtılar?
Ne o? Naz Nazım açtı ya Nazım.
Sular gitti sandım ya. Aa. Kızım düşen bir şeyler dur, dur yengen tutsun ya.
Sular mı gitti? Yok canım.
Vallahi mi?
Yani sen oradan açtı diye diyoruz burada.
Aa. Çaydanı dolduralım hadi.
Yere mi döküldü?
Nasıl akıyor?
Yeter artık.
Biz de oradan sen açıldı da az az zannediyoruz.
Hadi taşırım seni.
Çocuğun olmaz ileride söyle.
Hı?
İleride çocuğun olmaz.
Ağır değil ki.
Anne, anne benim küçüklüğümü gösterdi abla.
otuz kilo.
Kime?
Annem kendini mi gösterdi?
Şöyle gidiyormuşum. Ne? Ne kalk?
Çocuğu dövme ya şunu ben seni.
Geri
Şimdi seni döveceğim.
Tövbecim ne? Ne yapıyor? Bir kafasını gösteriyor.
Son rüküşünü yapıyoruz. Tereyağı.
İçine fındık katmış. Bak.
Şöyle çatal çıkar kızım hadi. Teo.
Benden çatal, çatal, çatal.
Anne kalktın ya. Hadi ver. Hadi bir de yemek hazır desin artık.
Ha yemek hazır de oğlum hadi.
On tane kızım, on tane.
Ye. Ben de yiyecek.
Okul
Verdin mi?
Kaşık, çat, kaşıklık bir şey yok.
Ya kaşık çık ama çatal çıksan yeter mesela.
Yoğurt koyuyorum kızım.
Altı, yedi, sekiz.